HAARP konusunu dikkate alın arkadaşlar. Ben öğrendiğim bilgileri favorilere aldım. Twitter hesabımda izlerseniz. Işık patlamaları, gök renginin değişmesiyle ilgili bazı uyarıcı videolar var. Yani iyonosfer falan olaylar olabilir, doğru olabilir. İyi araştırın arkadaşlar. Ve mümkünse sınırlarınızda HAARP gemisi bulundurmayın. HAARP yani çift ağlı özel gemiler var. Göğe bir şey oluyor böyle yansıtıyorsun oradan tabakayı iyonosfer deyip sana doğru bir şeyler yaptırıyor işte. Bilim sonuçta. Deccal'in bilime tapanlardan oluştuğunu unutmayın. Allah'a tapmaz onlar. Bilime taparlar. Tamam mı? Deccali toplumu böyle anlayabilirsin. Yani Allah mı o da ne falan diyorsa Deccali toplumu işte. Ya da Allah'a Dag'ın tersi olan God diyenler. Hı. Baba falan diye tarif edenler. Onlar da kafirdir. Deccali topluluk kafirler oluyor. Anladın mı? Ben de Mehdi'niz oluyorum. <laughs> Uyarayım. HAARP konusunda yani HAARP dönemi bitti. HAARP. Tekrarlı HAARP bitti, bitti gibi yani. Artık uzaya bir ışın yolluyor adam. Depremlere neden olabiliyor. O zaman şöyle yapın arkadaşlar. Ümmet-i Muhammed'e şöyle bir öneri sunayım. Dualarınızda şöyle deyin. Sevgili Tanrım, bu ilmi, bilimi kötüye kullananlar var. Şunlara öğretir misin? O iş öyle yapılmaz, böyle olur gibisinden hani şöyle bir güzel bir afet verir misin? Ki bizi rahat bıraksınlar böylece. Kendi dertlerine düşsünler diye güzel bir dilekte bulunun o zaman. Çünkü devamlı hoplatıp duruyorlar. Böyle böyle şey HAARP gemisi Ege'deymiş ya. Başka kim bilir nerede ne kadar var bilmiyorum. Bir de işkence videoları gördüm. Garibe gezer mi ne? Polisler sürüklüyordu falan böyle. Yani Türkiye'de bir dolaplar dönüyor, dikkat edin.
RTÜK terör örgütünden Allah'a sığın. Olmazsa yani belgede yine o burada olduğu gibi gerekli yetkililere, gerçek Türk komutanlarına söyleyin. Emniyet miydi, neydi, neresiydi orası, kızcağızı sürüklüyorlardı böyle. Yani kapalı kapılar ardında bir şeyler yaşanıyor olabilir. Suçsuz insanlar işkence görüyor olabilir. Twitter'a dikkat et. Twitter'ı iyi izle. Şüphelendim. Evet, o duayı yapın ama şu depremlerin artması da gerçekten de harp teknolojisi varsa şunlara Tanrı kimmiş öğret sevgili Tanrım de. Bu iş nasıl yapılır göster onlara de. Salla salla vur yere, salla salla vur duvara. Bir şeyler yap şunlara de. Rabbine bildir. O istemeye bekliyor. Tanrı olur. Ama işte dua edeceksin. Dua müminin silahıdır. Bir dua ya da dua. Yani mecbur. Başka çaren yok. İnsanlar zor durumda. Teknoloji ilerlemiş olan, kendini Tanrı zannedenler var. Benim Deccal'deki görüntüm bile ateş ve yıldırım tanrısı. Beyaz saçlı büyüken bendim, evet. <laughs> Yansımam. Deccal'deki. Yani eğlence dünyasındaki. Ben yapmıyorum. Onlar Tanrı diyorlar. Deccal hani iyi kötü kötü iyi gösterir muhabbeti var, öyle bir şey. Yani senarist sapık. Tanrılar uyduruyor. Benim hatam değil yani. Anladın mı? Şimdi bu şekilde yardım. Yani size harp teknolojisi yapanlarla harp edin. Ama nasıl bir harp? Manevi bir harp. Tanrım lütfen. Bizi sallayıp duranlara öyle bir salla ki bir daha sallayamasınlar. Gibi güzel dualar edin. Hı? Başka hatırlayabildiğim bir şey, konu başka ne vardı? Ha, onu da favori almışım. O işkence olayı. Tutuklu hastalar. Kandıra, Cik'te. Tecavüz işkenden dolayı ölen.
Savcı tarafından yeterli delil bulunmadığı gerekçesiyle dosyasına takipsizlik kararı verilen Garibe Gezer'e işkence yapıldı görüntüleri. Aha, ilginç. Twitter'ı mutlaka takip edin. Çok kritik bilgiler veriyor. Yani beni bile uyandırdı, öyle bilgiler var yani. Benim jeton düştü. Atatürk'ün Ataya olduğunu Twitter'dan öğrendik, evet. <laughs> Ya. Meğer ondan 8 senedir tanınamıyorum. Deccal diyormuş adamlar bana ya. Yani hadislere girmişler. <laughs> Mehdi'ne Deccal demişler. Hani böyle sakallı böyle bir gece böyle göstermişler, eğitmişler, bürütmüşler falan böyle. Lanet olası yalancılar. Bir de İsa'nın duasını edelim arkadaşlar. Kur'an'da geçen duası var ya. Haydi gelin lanetleşelim. Allah'ın lanetinin yalancıların üzerine olmasını dileyelim. Bana Deccal diyorlar ya. <laughs> Değilim. İsa da değilim. Ben Mehdi'nim. İdiot. Hadislerin bozulmuş. Haberin yok. Tamam. Mehdi benim. İyi araştırın. Hadis kaynağı gerçekten kirletilmiş. Hadisler yarı habis. İncil'den farksız. O yüzden Hristiyanlığı bırak. Hristiyan hadislerini bırak. Bilmiyorsun bir de peygamber söylemiş falan sanıyorsun. Dikkat et herkes. Tamam. Uyarayım da. Sigara da mekruhtur burada. Haram diyen dinden çıkmıştır. Evet. Hı hı. Alimlerin çoğunluğu mekruh demiştir. Çünkü faydası da var. Sadece şey değil. Kritik yararları var. Kritik yararları. İntiharı önlüyor ya. Her şeyden önce. Öfkeni alıyor. Nefsini susturuyor. İçindeki hayvanı susturuyor. Ama aşırı içmezsen yararına olur. Yani arada dinlenmeyi bil yani. Vücudunu dinlendir ki toparlasın kendini. Yoğurt, süt falan böyle peynir gibi ürünleri, üzüm falan iyi. Hı. Hı. Tamam ya, canlıya gerek yokmuş ya. Ama anlatırken bir taraftan bitiyor, orası güzel oluyor. Bir daha beklemiyorsun ki ulan hala bitmedi, gidiyor gidiyor ulan gitmiyor bir türlü falan demiyorsun. Bakıyorsun ha bitmiş görünüyor. Aynı anda çevirme mi yapıyorsun, ne yapıyorsun anlamadım. Bir kaydet falan bir şey de demedim ama komple gizli görünüyor ama sonra onu değiştiriyorsun, herkese açık yap diyorsun, görünüyor. Daha kolay gibi ya. Bilmiyorum acaba nasıl yapsak. Arada kullanabilirim ani böyle anlık yayınları. Canlı cansız takılabilirim. Yaptım en son bir tane. Bu 25 Aralık saldırısıyla ilgili şey canlı bölümünde görünüyor. Hepsine görünüyor aslında. Ha, hepsine miydi? Neyse.
Marketler olayı da onu da iyi araştırın. Dolara göre fiyat veriyorsan o zaman arkadaşım bana dolara göre maaş vereceksin de. Hükümet yanlıları bazı neydi orada yazıyordu bir yerde, Migros mu ne, Bimaş falan, A101 falan Twitter'da evet şey izledim, gördüm. <clears throat> A101 zaten şey bankasıymış. Kurucu bankası kurucusuymuş sahibi galiba. Yani sahiplere dikkat edin. Ülkenize sahip çıkın. Erdoğan seçmeyin, satıyor ülkeyi ya. Türk Telekom araba, öbürü Hristiyan. Sana ne kalıyor? Sen Türk'ün başını ediyorsun. Amerika'yı kovaladın gitti çoğu zaten. <laughs> Onun için uyanık olun arkadaşlar. Bölücüleri böyle terörist zihniyetleri barındırmayın. FETÖ'ymüş, RETÖ'ymüş. Türkiye'yi seven, Kur'an'a da inanan olursa iyi olur. Çünkü aksi halde başınız belaya girer. <laughs> Yukarıdaki dostunu da kızdırmasın ama seçtiğin kişi. Hı? Hı hı. Ateist takılmasın yani. Mehdi burada ya, meşhur. Benim buradayım. Muhammed'in anlattığı benim işte. <laughs> Ne diyeyim, hepimize iyi uykular o zaman. Armageddon'da uyanırız ha. Belki. <laughs> Tamam fazla uzun olursa sıkıcı oluyor da. Tamam anlatacağımızı anlattık ya. Ondan sonra canlı yaparım. Canlı cansız takılırız tamam. Hoşça kal. Harpe dikkat edin. Harp konusunu iyi araştırın. Bir de bu AKP'li marketleri de kapatın. Desteklemeyin. Yani devleti bitiren adamı sen de bitireceksin. Başka çaren yok. Yoksa bitersin arkadaşım. Gördüğün gibi aç kalıyorsun. Köpeklerin de aç kalıyor. Sonra çocuklarınıza da oluyor. Twitter'dan edindiğim bilgileri ya hafif özetledim burada. Hı hı. Ümmeti Muhammed Allah'a emanet. Bunu tekrarlayın ya. Allah sonumuzu hayretsin gibi dualar edin. <laughs> Adamlar deprem yapabiliyor ya. Zangır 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 titretebiliyor seni böyle. Üstelik ben harp gemisini bulundurmayın diye diyorlar hep ama beni takan yok ki tabii. <laughs> Harp gemisi kovalayın dedim, evet. Harp gemisi var ya, harp gemisi, iklim bozan.
Onları kovalayın dedim. SSK uyuyor mu dedim. Dinlemiyor ki, takmıyor ki. Mehdi buradaymış, Mehdi'ymiş, Zühtü'ymüş, umurumda değil ki. Parasına bakıyor adam. Durum bu merkezde arkadaşlar. Bu kadar. Ümmet Muhammed Allah'a emanet. Hı.